İşte Analiz programı olarak Talat Mobilya'ya konuk olduk ve yanımızda işletme yöneticisi Talat Uçan Bey var. Talat Bey, sizleri ve işletmenizi tanıyabilir miyiz?
Ben Talat Uçan, Adanalıyım. Bu işi kırk yıldır yapıyorum ve oymacılık mesleğiyle beraber başladım ben bu işe. İstanbul'da olgunlaştım. Çıraklığım Adana'da geçti. Daha sonra da yani imalata Adana'da devam ediyorum.
Firmanızın kuruluş aşamasından bahseder misiniz?
Sadece oymacılık üzerine kurmuştuk seksen üç yılında, bin dokuz yüz seksen üç yılında ve o gün bugündür de devam etmekte. Ve kademe kademe gelişim sağladık. Şu anda her türlü klasik mobilya imalatı yapmaktayız.
Hizmet alanlarınız hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Yani lüks oymalı mobilya isteyenlere hitap ediyoruz ve dünyanın çeşitli yerlerinden de talepler geliyor bu yönde ve biz de hazırlıyoruz. Tabii mümkün olduğunca kalite yapıyoruz. Kalite yapmasak biz ara sokakta bir imalatçıyız. Yani bu bizi burada insanlar buluyorsa demek ki var bir özelliğimiz ve o kalite kontrolünü de ben kendim sağlıyorum, imkanım el verdiğince, denetleyebildiğim sürece yani. Bunu dünyanın çeşitli ülkelerine yapıyoruz. Rusya, Azerbaycan, işte Dubai, Kuveyt, Suudi Arabistan, İran, yani komşu ülkelerden Irak, yani bunların içerisinde sayılabilir. E, Türkiye'nin de çeşitli illerinde çalıştığımız firmalar var yani. Bu mesleğimizin gelişmesini istiyorum ben. Çünkü çok sevdiğim bir meslek ve isteyerek de yapıyorum ve hala da keyif alıyorum yani bu mesleği yapmaktan.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.